Başkan.
Başkan, yine efsane bir yerdeyiz. Selam arkadaşlar.
Selam.
Neredeyiz? Var ya efsane efsane, bu işaretler efsane
Truvaların savaş yaptığı yerde.
diyoruz.
Dikdörtgen. Dikdörtgen.
Çok yakın, yavaş çekersen orayı. Bir de burada dikdörtgen. Şurası çok güzel yapılmış. İçinde su var. Burada yön vermiş. Başkan diyor ki mal altında mı diyor acaba?
Başkan diyor başkan.
Bak bir de burada var.
Ama
Olay bunda.
bak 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 bak.
Çok güzel kesmişler. Kanala bakar mısınız? Şu şekilde. Çok güzel bir kanal yapmışlar. Minik dikdörtgen oymaları var. Peki şu kanalı gösterebilir miyiz?
Burada da ayrı bir kanalı var bak.
Bilge Kağanlar, yorumlara bekliyoruz. Bu işaretler ne demek oluyor? Fikirlerinizi alalım. Ne demek istemiş burada?
Şair burada ne demek istemiş?
Bunu yapanlar ne demek istemiş? Ben buradan geliyorum, buradan suyu akıtıyorum demiş. Ben buradan aşağıya doğru hemen önümü kazın mı demiş. Kesin dönem soygunu yemiştir buralar.
Ama kesinlikle kazmayın.
Çok güzel.
Tarihe zarar vermeyin.
Şunun güzelliğine bakar mısın? Bunlar hep birer, birer tane tarih.
Sadece görün.
Bunlar Roma bana göre. Çok güzel. Kendinize iyi bakın. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. YouTube kanalımız Rotasız Ruhlar.